Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulillahi ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Euzu billahi mineşşeytanirracim. وَاتَّقُوا فِتْنَةً لَا تُصِيبَنَّ الَّذ۪ينَ ظَلَمُوا مِنْكُمْ خَاصَّةً وَاعْلَمُوا أَنَّ اللّٰهَ شَد۪يدُ الْعِقَابِ. Sadakallahul azim. Bu sohbetimizde günahlardan, masiyetlerden, İslam'a aykırı davranışlardan başımıza gelen felaketlerden söz edeceğiz. Yüce Yaratan Enfal suresinin 25. ayetinde buyuruyor ki: وَاتَّقُوا فِتْنَةً لَا تُصِيبَنَّ الَّذ۪ينَ ظَلَمُوا مِنْكُمْ خَاصَّةً. O fitneden, o beladan, o musibetten sakının ki o sadece sizin içinizde günah işleyen, masiyet işleyen, fuhuş, zina, adam öldürme, yalan, faiz, kumar, emsali günahları işleyen zalimlere isabet etmez. Sadece onlara gelmez. O kurunun belasına yaş da yanır. Yani onların işlediği günahlar, belalar, fesat çıkarmaları günahı olmayanları da yakalar, onları da azaba tabi kılar. وَاعْلَمُوا اَنَّ اللّٰهَ شَد۪يدُ الْعِقَابِ. Ey kullarım, bilmiş olunuz ki Allah'ın azabı çok şiddetlidir. Ve biz bu azabı bu depremde gördük. Maraş merkezli deprem 11 tane şehrimizi Müslümanıyla, komünistiyle, masonuyla, dinsiziyle, dindarıyla hepsini beraber enkazın altında bıraktı. O zulüm ve işkenceler, kötülükler, ahlaksızlıklar yapılanların yüzünden geldi bize. Bazı kimseler siz buna takdir ilahi demeyin, kader planı demeyin. Bunu diyenler bir defa her şeyden önce cahiller veya Müslüman değiller, laik kesim gibi veya inkarcı ilahiyatçılar gibi. Bunu götürüp de kadere bağlamayın dediler. İnkarcı ilahiyatçılarla beton kafalı laiklerin hiçbir farkı yoktur. Aynı dindendirler. Ve bu deprem meselesinde de aynı dinden oldukları meydana çıktı. Bakın şimdi okuyacağım ayetlerde Rabbimiz ne buyurmuştur? Dikkat edelim ona.
Türkiye'deki inkarcı ilahiyatçılar, başta Mustafa İslamoğlu olmak üzere Mehmet Okuyan, Abdülaziz Bayındır, Bayraktar Bayraklı, Hayri Kırbaşoğlu ve emsali kimseler. Bunlar İslam'ın azılı düşmanı inkarcılardırlar. Haçlı ve Siyonistlerin içimize yetiştirdikleri paralı askerleridirler. Bunları bize dokanıyor hocam böyle deme diyeceğim. Kime dokanırsa dokansın. Bunların yaptıkları layık keferelerden çok daha zararlıdır Müslümanlara. Onun için söyleyeceğim. Bazı inkarcılar, bazı komünistler, bazı masonlar, bazı İslam düşmanı kimseler diyorlar ki deprem günah sebebiyle olmaz. Şimdi okuyacağım ayetlerde bakın, deprem günahlardan dolayı mı geliyor yoksa başka şeylerden meydana geliyor? Bunu derken bizi rencide ediyorsunuz. Günah işleyenleri rencide ediyorsunuz. Günah işleyenler zaten rencidedirler. Zaten rezildirler. Zaten haysiyetsizdirler. Yüce Yaratan Şura suresinin 30. ayetinde buyuruyor ki: Ma asabe min musibetin febima kesebet eydikum. Başınıza gelen belalar, musibetler sizin ellerinizle kazandığınız günahlardan ötürüdür. Şura 30. Yüce Yaratan Hadid suresinin 22. ayetinde buyuruyor ki: Ma asabe min musibetin fil ardi ve la fi enfusikum. Yeryüzünde ve sizin nefislerinizde meydana gelen musibetler, belalar illa fi kitabi min qabli en nebra'aha. Biz onu yaratıp dünyaya çıkarmadan önce ezelden yaratmışız, ölçmüşüz, biçmişiz, takdir etmişiz, levh-i mahfuza yazmışız. İnne zâlike alallahi yesir. Bu da Allah'a çok kolaydır. Hani diyorlar ya, bu musibetler günahtan ötürü değildir. Cenab-ı Hak öyle buyuruyor. Hani diyorlar ya kader yoktur. Kader planında böyle bir şey olmaz diyorlar. Bunu diyenler kim ki? Bir bakın, dikkat edin. Bunu diyenler Halk TV, öbür gavur TV'ler, Ve İslam düşmanı laikler ve İslam'ın bir numaralı azılı düşmanı inkarcı ilahiyatçılar böyle diyorlar. Rabbimiz de diyor ki biz bu hadiseleri diyor yeryüzünde ve sizin nefislerinizde meydana gelecek musibetleri ezelden yarattık, takdir ettik, ölçtük, biçtik, çizdik, lehfu mehfuza yazdık diyor. Allah böyle diyor. Hadid suresi 22. Kısa kısa geçiyorum. Bazı ayetleri okumak istiyorum. Yüce Yaratan Tegabun suresinin 11. ayetinde buyuruyorlar ki Ma asabe min musibetin illa biiznillah. Başınıza gelen bütün musibetler ancak ve ancak Allah'ın izniyle olur. Yani tabiat meselesi olamaz. O Allah'ın izniyle meydana gelir. Allah bir şeye müsaade etmemişse olamaz. Allah'ın müsaadesi olmadan, iradesi, izni olmadan yeryüzünde bir yaprak dahi kıpırdayamaz. Asla ve kata. Kur'an böyle diyor, Allah böyle diyor, Peygamber böyle diyor, ümmet böyle diyor. Ve men yu'min billahi yehdi kalbehu. Kim Allah'a iman ederse Allah onun kalbine hidayet koyar. Vallahu bi kulli şeyin alim. Allah her şeyi bilmektedir. Hem de ezelde bilmektedir. Ezelden beri bu hadiseleri biliyor Rabbimiz. Yüce Yaratan Tevbe suresinin 51. ayetinde de şöyle buyurmuştur. قُلْ لَنْ يُصِيبَنَا إِلَّا مَا كَتَبَ اللّٰهُ لَنَا هُوَ مَوْلَانَا وَعَلَى اللّٰهِ فَلْيَتَوَكَّلِ الْمُؤْمِنُونَ. Ey yüce Resulüm, sen kullarıma de ki لَنْ يُصِيبَنَا إِلَّا مَا كَتَبَ اللّٰهُ لَنَا. Medine'de münafıklar, Yahudiler, İslam düşmanları diyorlardı ki Müslümanlara, devamlı onları korkutuyorlardı, korkuya sevk ediyorlardı. İşte yakında başınıza gelen felaketler, işte Bizans ordusu, laikler, işte inkarcılar, kafirler sizi yok edecek. Yaratan, yüce yaratan Rabbimiz diyor ki, sen onlara de ki, len yusibena illa ma kataballahu lana. Len, İmam Zamahşeri'ye göre harfu nefin ve tekidin ve istikbalin. İmam Zamahşeri buna diyor ki, len nerede gelirse gelsin, gelecek içindir. Menfi yönden kullanır cümleyi ve aynı zamanda da ebediyet ifade eder. Ebediyet. Ona göre kul len yusibana illa ma kataballahu lana. De ki Allah ne yazmışsa ondan başkası asla ve kata olamaz.
Huve Mevlana, o bizim Mevlamızdır. Bizim koruyucumuz, bizim yardımcımızdır. Ve alallahi felyetevekkelil mu'minun. Müminler Allah'a tevekkül etsinler. Allah'a tevekkül eden bir insan evvela sebepleri tutar, sonra da Allah'a tevekkül eder. Eğer sen bina yapacaksan, önce temelini sağlam yere atacaksın, kuvvetli temel atacaksın, demirini, çimentosunu, işini en mükemmel şekilde yapacaksın. Ondan sonra tevekkül edeceksin Allah'a. Eğer sen çimentodan çalarsan, demirden çalarsan, işçilikten çalarsan, o size mesuliyeti boynunuza yükler. Yani bu adam hem dünyada suçludur hem de Allah'ın huzurunda suçludur. Ama sen buna diyemezsin ki demir eksikti, beton eksikti, temel zayıftı. Bu kader değildir diyemezsin. Bu kaderdedir. Onlar suçunu çekecek ama fakat bu da kesinlikle Allah'ın ezeli ilminde ölçülmüş biçim takdir edilmiştir. Böyle inanacaksın. Bunun dışında inanç Müslüman inancı değildir, kafir inancıdır. Burada mana şu demektir. Ey Resulüm, sen o kafirlere de ki hayır şer, korku umut, şiddet huzur. Bunların hepsi Allah tarafından yazılmış, çizilmiş, takdir edilmiştir. Bunun başka imkanı yoktur. Başka düşünemezsiniz. Eğer başka düşünürseniz Allah'a, peygambere, Kur'an'a isyan etmiş olursunuz. Bu mevzuda en büyük bela, en büyük musibet inkarcı ilahiyatçılardan gelmektedir. Allah köklerini kazısın inkarcı ilahiyatçıların. Allah onlara fırsat vermesin. Onlar bu memleketin başına gelmiş en büyük bela ve en büyük musibettir. Kur'an'a inanmazlar inkarcı ilahiyatçılar. Peygambere inanmazlar. Kesinlikle peygamberimize düşmandırlar. Açık açık konuşuyorum. Daha çok eğer Allah ömür verirse onların düşmanlıklarını peyderpey açıklamaya çalışacağım. Türkiye'mizde ve İslam dünyasında Batı'yı bırak sen, fesat, kargaşa, huzursuzluk, faiz, kumar, fuhuş, zina, açıklık saçıklık, çıplaklık, namussuzluk, deyyusluk, ahlaksızlık son haddini bulmuştur. Allah Celle Celaluhu eğer bu ümmeti helak etmiyorsa Hazreti Muhammed'e söz vermiştir. Ya Resulüm, sen onların içinde bulunduğun müddetçe ben onları helak etmem.
Kökünü kazımam. Veya onlar istiğfar çektikleri müddetçe onları helak etmem. Kökünü kazımam. Ama işte zaman zaman bu belalar başımıza geliyor. Kur'an-ı Kerim'in ifade ettiği gibi günahlarımızdan ötürü geliyor. Bu meselede kimse inkarcı ilahiyatçılara inanmasın. Yalan söylüyorlar, iftira ediyorlar. Allah'tan korkmaz zalim inkarcı ilahiyatçılar bu milletin başının belasıdırlar. Bazıları da diyorlar ki, peki çocukların, Müslümanların günahı nedir ki helak oluyor? Çocuklarımız da o dini bütün olan Müslümanlar da bu zalimlerin, bu günahkarların, bu fahişelerin, Kur'an'ı ortaçağ diyen dinsizlerin işledikleri bela ve musibetlerden ötürü onlar da helak oluyorlar ama onlar Allah'ın huzurunda kendi amellerine göre muamele göreceklerdir. Emmellezî yusnidul umûre ile tabi'a. Ama birileri bu tabiat hadisedir diyen kimseler. Mustafa İslamoğlu diyor, eğer diyor bu depremler oluyor, günahlardan ötürü oluyor diyorsanız Allah'a iftira ediyorsunuz. Mehmet Okuyan da öbür inkarcılar da aynı şeyi söylüyorlar. Be hey İslam düşmanı zalimler, gaddarlar, ey inkarcılar, siz neyi inkar ediyorsunuz ya? Tabiat dediğiniz şey nedir? Tabiat taştan, ağaçtan, sudan, dağdan, kayalardan ibaret bir şeydir. Yaratıcı mıdır bunlar? Yoksa yaratılmıştır? Bunları Allah yaratmıştır. Bunlar kendi başına hareket edemezler. Asla ve kata. Eğer tabiat bunu yapıyor diyorlarsa kesinlikle fehuve kafirun. Bunlar kafirdirler. İslam diniyle yakından uzaktan alakaları yoktur. Tabiat kendi başına asla hareket edemez. Kainatta bir yaprak dahi Allah'ın müsaadesi izni olmadan kıpırdayamaz. İslam'ın, Kur'an'ın, peygamberin, ümmetin verdiği hüküm budur kardeşlerim. Yüce Yaratan bunları akılla düşünmeye davet ediyor. Hani akıl diyorlar ya, akılla. Hani bazı yer bilimciler çıkmışlar, mühendisler bilmem neler falan. Bakmayın siz bunların dini imanı olmadığı için, Allah'a inanmadıkları için konuşuyorlar kendilerine. Ne diyor? Efelem yesiru fil ardı fetekune lehum kulubun ya'kilune biha ev azanu yesmaune biha. Peki bu inkarcılar diyor biraz olsun dünyayı gezip dolaşmazlar mı? Ki hiç değilse bu sayede düşünüp duygulanacak, gönüllere gerçeğin sesini işittirecek kulaklara sahip olsunlar.
Ne var ki onlarda kör olan kafadaki gözler değil, kalpteki, sinelerindeki kalpler kör olmuştur. Kalp kör olunca gözler hakikati görmez kardeşlerim. Bu depremde çok şeyler dinledik. Ne kadar kafir varsa kalktılar, bunun kader planıyla alakası yoktur dediler. Ne kadar inkarcı ilahiyatçı varsa kalktılar, o kafirlerle beraber aynı noktada birleştiler. Onun için milletimiz şunu çok iyi biliyor ki el kufru milletun vahide. Küfür tek millettir. Laik, putperest, inkarcı ilahiyatçı, efendim batıcı kafaların hepsi bir noktada birleştiler. Dediler ki bu tabiat hadisedir. Haşa ve kella. Tabiatta meydana gelen şeyler ancak ve ancak Allah'ın müsaadesiyle olmaktadır kardeşlerim. Yüce Yaratan bu beyinsizler hakkında şöyle buyurmaktadır. وَلَقَدْ ذَرَأْنَا لِجَهَنَّمَ كَثِيرًا مِنَ الْجِنِّ وَالْاِنْسِ لَهُمْ قُلُوبٌ لَا يَفْقَهُونَ بِهَا وَلَهُمْ أَعْيُنٌ لَا يُبْصِرُونَ بِهَا وَلَهُمْ آذَانٌ لَا يَسْمَعُونَ بِهَا. Biz cehennem için yarattık birçok kimseleri, cinlerden, insanlardan yarattık. Cehennem için yarattık. Çünkü Allah Celle Celaluhu onların meylinin dinsizlikten yana olduğunu bildiği için cehenneme bunları cehennem için yarattık diyor. Kalpleri vardır, düşünmezler. Gözleri vardır, hakikatleri görmezler. Kulakları vardır, hakikatleri işitmezler. Kalbiyle düşünmeyen, gözüyle görmeyen, kulağıyla işitmeyenler hakkında yüce yaratan şöyle diyor. Ulaike kel en'ami. Bunlar dört ayaklı hayvanlardırlar diyor. Dört ayaklı hayvan gibidirler diyor. Sonra ekliyor Cenab-ı Hak. Belhum adal. Dört ayaklı hayvandan daha berbat, daha sapık, daha ahlaksızlıktırlar. Daha ahlaksızdırlar. Ulaike humul gafilun. Gaflette, küfür gafletinde zirve yapmış kimselerdirler. Peki bunlar dört ayaklı hayvan. Peki hayvandan neden aşağıdırlar? Çünkü hayvan ne yapacağını bilmez. Allah'a isyan etmez, kafir olmaz. Peki dört ayaklı hayvandan niye aşağıdırlar? Çünkü bunlar, hayvan Allah'a karşı gelmez, Allah'ı inkar etmez, itikadı inkar etmez, kaderi inkar etmez. Bunlar Allah'ın kaderini, Allah'ın takdirini, kader plan inkar ettikleri için dört ayaklı hayvandan daha aşağı düşmüşlerdir. Evet kardeşlerim, bu okuduğum ayet Araf suresinin 179. ayetiydi. Buna benzer bir ayeti kerime de Furkan suresinin 44. ayetindedir.
Yüce Yaratan Rabbimiz buyuruyor ki: Em tahsebu enne ekserehum yesma'un ev yaqilun. Ey Habibim, ey Resulüm, sen zannediyor musun ki bu kafirlerin, bu inkarcıların çoğu düşünüyorlar, eşitiyorlar, tefekkür ediyorlar, aklediyorlar? İnhum illa kel en'am. Bunlar dört ayaklı hayvan gibidirler. İstanbul sokaklarında onur yürüyüşü diye yürüyen o LGBT kafirleri, o eşcinsel dinsizleri, onlar kahrolsun şeriat diye haykıran kafirler, ezan okunduğu zaman ezanı ıslıkla susturmaya çalışan bu kafirler dört ayaklı hayvandırlar. Belhum adal. Adallu sebila. Yol bakımından hayvandan daha aşağıdırlar. Evet. Kahrolsun şeriat. Yani kahrolsun Kur'an. Yani kahrolsun Allah. Yani kahrolsun Hazreti Muhammed. Kahrolsun İslam diyen bu kafirler dört ayaklı hayvandan daha aşağıdırlar. Ümmetin ileri gelen tabiinin üçüncü şahsiyeti Muhammed bin Sirin Hazretleri ancak aynen şöyle diyor. Beyhaki'nin rivayetinden nakletmişimdir. Diyor ki bu LGBT'ler, bu eşcinseller, bu eşcinselliği sadece hayvanlardan iki hayvan kullanır. Biri domuzdur, diğeri de eşektir. Bu domuz ve eşekler bu şekilde çarşı pazarda böyle Fatih'imin memleketinde bu pisliği haykırırken acaba Mehmet Okuyan bir tek kelime konuştu mu bunların aleyhinde? Acaba Mustafa İslamoğlu bir tek kelime konuştu mu? İslam düşmanı Bayraktar Bayraklı Peygamberimizin hadislerine diyor ki onun bunun sözlerini getirip Kur'an'ın yanına koymayın. Bir tek kelime konuştu mu bu eşeklerin, domuzların hakkında? Abdülaziz Bayındır bir tek kelime konuştu mu? Hayri Kırbaşoğlu ve emsali kimseler bu dinsizlerin aleyhinde bir tek kelime konuştu mu? Kur'an orta çağ karanlığıdır diyen Özgür Özel dinsizin hakkında bir tek kelime konuştular mı? Konuşmadılar. Niye? Dinleri aynı, fikirleri aynı, aynı pisliğin içine batmışlardır. Çok kaba oldu demeyin kardeşlerim. Bunların gerçeği ve hakikati bilinmesi lazım. Bu milletimiz bunları tanıması lazım. Burada şöyle bir şey de vardır. Müslümanlar bugün Batı'nın arkasından, İslam düşmanı Batılıların arkasından koşuyorlar. Batı Batı diye battı gittiler, bizi de batırdılar. Onlar zannediyorlar ki İslam düşmanı Batılılar kafir oldukları için ilerliyorlar, yükseliyorlar, çalışıyorlar.
Kafir olduklarından ötürü kalkınıyorlar. Hayır kardeşlerim, kesinlikle böyle değildir. Yani onlar inkarcı olduğu için, günah işledikleri için, Allah ve peygamber tanımadıkları için ilerliyorlar değildir. Vaka şundan ibarettir. Adamlar gece gündüz çalışıyorlar, kalkınıyorlar. Allah bir insan, bir millet neye mustahaksa onu verir. Onlar çalışıyorlar, karşılığını alıyorlar. Evet. Peki bizde ne yapıyorlar? Cumhuriyet kurulalı belli bu kafirler neyle meşgul olmuşlar? Kur'an'ı yasaklamışlar. Camileri yasaklamışlar. Camileri satmışlar. Kerhane yapmışlar. Ezanı değiştirmişler. Tesettürü değiştirmişler. Şapka, gavur şapkasını giymeyen hocalarımızı, alimlerimizi dar ağaçlarında sallamışlar. Bu ahlaksızlıklar, bu dinsizlikler yapılırken acaba bu inkarcı ilahiyatçıların bunların hakkında bir tek kelime konuştuğunu duydunuz mu? Varsa yoksa hadisleri inkar ederler, kaderi inkar ederler, kabir azabını inkar ederler, miracı inkar ederler, şefaati inkar ederler. Allah ve peygamberi ne demişse, İslam ümmeti hangi meselede ittifak yapmışsa bu inkarcı ilahiyatçılar onları inkar ederler. Sadece inkarla meşgullar. Sadece dinsizlikle meşgullar. Başka hiçbir dertleri ve gayeleri yoktur. Ben göremiyorum. Kendilerini gece gündüz dinliyorum. Ne gibi dinsizlikler yaptıklarının farkındayım. Niye konuşmuyorsunuz? Başkaları konuşuyor da siz niye konuşmuyorsunuz? Neden konuşmuyorsunuz? Çünkü onlarla dinleri, fikirleri, zikirleri aynıdır kardeşlerim. Evet, bunları açık açık konuşuyorum. Kafirler kafir olduğu için ilerlemedi. Çalıştıkları için ilerlediler. Bakın 80 seneden beri Türkiye'de yapılan, geldiğimiz nokta sıfır noktası. Bizi iflas ettirdiler. 20 senedir çok da beğenmediğimiz yönleri olan bir iktidar Müslüman olduğu için Türkiye'yi 6, 5, 6 kat büyüttü. Rakamlarla açıklıyorlar. Bakın nasıl çalışıyorlar. Demek ki İslam bizi geri bırakmamış. 80 seneyle 20 seneyi karşılaştırın, yan yana getirin. Bakalım kafirler ne yapmışlar 80 senede, bu 20 sene içinde Müslümanlar ne yapmışlardır? Niye istemiyorlar bu iktidarı? Bu iktidar Müslümanlar kalkınıyor, ilerliyor. Bu görüşü çürütmek için diyorlar ki hemen gitsin, gitsin, gitsin. Batılı kafir gitsin diyor, Amerika kafiri gitsin diyor, Biden kafiri gitsin diyor, dinsizler, komünistler gitsin diyor, masonlar gitsin diyor, inkarcı ilahiyatçılar gitsin diyor, gitsin. Niye gitsin?
Anıtkabir'de iman tazeledim diyen Ermeni gitsin diyor. Neden gitsin? Çünkü yarın Müslümanlar diyecekler, bakın birkaç Müslüman başa geldi, 20 senede Türkiye'yi 6-7 kat büyüttü. Ha bu denmesin diye göndermeye çalışıyorlar. Partici değilim ama hak ve gerçeği de haykırmak mecburiyetindeyim. Ey Saadet Partisi, sen hiç Allah'tan korkmuyor musun? O dinini, imanını, şerefini, o Erbakan hocamızın gayretlerini nasıl oldu da götürdün sen bir İslam düşmanı partinin emrine koydun? Hiç mi utanmıyorsunuz ya? Ahmet Davutoğlu, hiç mi utanmıyorsun ya? Ya Allah korkusu yoksa insan insanlardan utanır ya. Evet kardeşlerim. Bir bu kadarcıkla iktifa edelim. İnşallahü Teala bir başka sohbetimizde yine karşınızda olmaya çalışacağım. Ufak tefek gramer hatalarıma bakmayın. Meselenin hakikati nedir, ne konuşuluyor, ne deniliyor ona bakın kardeşlerim. Hepinizi hürmet ve saygıyla selamlıyorum. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Allah yar ve yardımcımız olsun. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.